Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün çimlerimizin biçim işlemini yapacağız. Boyları yaklaşık on santim oluşan çimlerimizin boylarını beş altı santime kadar kısaltacağız. Bunun için elimizde motorlu tırpanımız mevcut. E, Palmera e, modelli T B C beş yüz elli iki D e, misinaları yardımıyla bıçaklı değil misinalı yapacağız kesim işlemini. E, bunun için başlamadan önce kendimizin e, korumasını sağlamalıyız. Herhangi bir materyalin gözümüze ya da vücudumuza denk gelmemesi için korumayı kesinlikle sağlamalıyız. Bunun için siperlikli bir başlık mevcut elimde. Ekipmanlarımızı giydikten sonra biçim işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi motorlu tırpanımızı çalıştırmaya geldi sıra. Çekiyorum.
Evet arkadaşlar, biçim işlemimiz de bu şekildeydi. Şu anda yapmamız gereken tek şey yağmurlu bir hava yoksa sulamak olacaktır. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.